Merhabalar, Şubat ayında yeniden birlikteyiz. Son yılların en sıcak Kasım, Aralık, Ocak aylarını yaşadık diyebiliriz. Güneşli havayla birlikte püslerin yani erkek çiçeklerin tozları rüzgarla birlikte dişi çiçeklere ulaşmış, tozlanmalar meydana gelmiştir. Tozlanma sonrası fındıkta dondan zarar görme ihtimali artmaktadır. Bu da tabii ki ürün kayıplarına yol açabilir. Hepimiz iklim değişikliğinin farkındayız. Fındığın bu gibi ani olumsuz değişikliklerden etkilenmemesi nispeten mümkündür. Nasıl olur? Budaması, gübrelemesi, zararlılarla mücadelesi gibi aslında tüm yıl yapmamız gereken uygulamaları doğru şekilde, doğru zamanda ve gerekli miktarda yaparsak fındığı bu olumsuz şartlara daha kuvvetli şekilde hazırlayabiliriz. Örneğin bahçenizde tespit ettiğiniz virgül kabuklu biti ile bu ay mücadele yapabilirsiniz. Virgül kabuklu biti virgül ya da midye biçiminde grimsi kahverenkli iki buçuk üç milimetre uzunluktadır. E, yumurtalar e, Mayıs ayı başında açılır ve yumurtadan çıkan larvalar dal ve yapraklara dağılır. Bunlar bitkinin öz suyunu emerek bunların bitkinin vitamine ortak olur ve bitkinin zayıflamasına, hatta dal ve ocaklarda kurumalara sebep olur. Virgül kabuklu biti bahçede yoğun olarak bulunmuyorsa eğer bulaşık olduğu dallar Mayıs ayından önce kesilip imha edilmelidir. Örnek işte bir dalda ortalama beş canlı bulunuyorsa ilaçlamaya karar verilir. İlaçlamaya karar verirken bulaşıklık durumuna göre bahçenin belli bir kısmına veya tamamına ilaçlama uygulayabiliriz. Şubat-Mart ayında kış mücadelesi tomurcuklar patlamadan önce yapılmalıdır. Mayıs ayında yapılacak ilaçlama ise zorunluluk olmadıkça yapılmamalıdır.